Evet arkadaşlar, selamlar, hepinize merhabalar. Bir sistem öncesi klasikleşen tahminimizle daha karşınızdayız. Bu tamamen İstanbul'a özel bir tahmin. O yüzden diğer illerde yaşayan arkadaşlar kusura bakmasınlar. Sadece İstanbul'a özel tahmin yapacağım. Evet, öncelikle rüzgar tablomuzla başlayalım. Yarına ilk önce damga vuracak olan şey kuvvetli fırtına. Marmara açıklarında Batı Karadeniz'den ağır ağır bize doğru yaklaşan bir siklon var. Sıcak çekirdekli siklon. Bunun sıklaştırdığı izobarlarla, evet burada görüyorsunuz, izobarlar sayesinde rüzgar fırtına, tam fırtına kategorisine ulaşacak. 90 ile 110 kilometre arasında bir rüzgar bekleniyor. Tabi buna yağış da eşlik edecek. Yer yer Avrupa yakasında yoğun kar ve tipi, Anadolu yakasının bir kısmında yoğun kar, bir kısmında sulu kar ve yağmur olarak yağışlar gözükecek bu fırtına ile birlikte. Yani yarın akşamın şimdi şartlarına baktığımızda aslında 850 HPA haritasında, evet burada eksi 9, eksi 10 derece arası sıcaklıkları görüyorsunuz. Bu kar için yeterli Avrupa yakasında. Anadolu yakasında ise Anadolu yakasının bir kısmında mesela Şile Beykoz taraflarında yer yer yağmur olabilir. Yarın için konuşuyorum. Kadıköy bile kar alacak. Çünkü şimdi burada bir tablo göreceksiniz. Donma noktasını. Donma noktasına göre görüyorsunuz. Kadıköy, Maltepe, Kartal, Üsküdar, bu bölgelerde, Ümraniye, buralarda yer yer yoğun kar yağışları görülecek yarın akşam saatlerinde. Tabi bu yağışlar tablodan da görelim, en azından ikonun tablosundan. Yarın akşam saatlerinden itibaren kar İstanbul geneline yayılıyor. Orta kuvvette, yer yer kuvvetli, zaman zaman kuvvetlenecek bu yağışlar. Ve kuvvetlenerek tüm İstanbul geneline neredeyse yayılacak ama Şile ile Beykoz dediğim gibi hariç gibi duruyor. Kadıköy'de dahi yarın akşam saatlerinden sonra kar olacak. Bu kar ne derece tutar belirsiz ama yüksek semtlerde kar birikimi olacak yarın akşam ve gece saatlerinde. Gece saatleri de iyice yaklaşmaya başladığı zaman bakın sıcak çekirdekli siklon iyice Marmara'ya doğru yanaşacak ve bu yanaştıkça giderek yağışları daha da kuvvetlendirecek ve az önceki tabloda baktığımızda fırtına ile birlikte yoğun kar yağışları ve tipi haline alacak. İstanbul genelinde, Anadolu yakasında da var. Ama Şimdi gece saatlerinden, evet bakın gece saatleri sabaha karşı Anadolu yakasında yağışlar yavaş yavaş yağmura dönüyor. Avrupa yakasında muazzam bir kar yağışı devam ediyor. Ama Sarıyer'den başlayarak orada da artık yer yer karla karışık yağmur ve kara dönmeye başlıyor. Pazartesi sabahına karşı. Tabi Çatalca, Arnavutköy, Beylikdüzü, buralarda Silivri, Gümüşyaka, buralarda muazzam bir kar yağışı devam ediyor. Başakşehir'i de bunun içine katabiliriz. Tabi bu esnada 15-20 santimlik örtüler almamız işten bile değil. Olabilir. 15-20 santim örtüler görülebilir. Nerelerde? Beylikdüzü, Çatalca, Arnavutköy, Sarıyer'in yüksekleri, bu tip yerlerde Bayrampaşa'nın yüksekleri, Bağcılar, Gazi Osman Paşa tarafları, Anadolu yakasında ise Ümraniye'nin yükseklerinde 10-15 santimlik, yer yer 20-30 santimlik kar birikintileri görülebilir. Pazartesi günü tabi neredeyse akşam saatlerine kadar Arnavutköy'den batısı hariç İstanbul genelinde yer yer karla karışık yağmur ve yağmur olarak devam edecek yağışlar. Yağışların geneli öyle diyelim. Çatalca, Silivri buralarda kar olarak yağışlar yoğun kar olarak devam edecek ve birikim üstüne birikim gelecek bu bölgeden. O yüzden buralarda yaşayanlar dikkatli ve tedbirli olmalılar. Muhtemelen buralarla ilgili de bir okul tatili kararı gelebilir. Pazartesi akşamına doğru ise bizi daha farklı bir tablo bekliyor. Pazartesi gecesine doğru. Neden? Çünkü yavaş yavaş 500 HPA ve 850 HPA daha da fazla soğumaya başlıyor. Evet, burada gördüğünüz gibi bu 5500 metre yukarımız eksi 40 derecelik soğuklar yavaş yavaş Marmara'nın üstüne geliyor. Ve bu şekilde izobarlar da sıklaşarak deniz etkili kar yağışlarını tetikliyor. Avrupa yakasının Boğaz'a yakın ilçelerine ve güney semtlerine ve Anadolu yakasının tamamına örtü anlamında katkı yapabilecek deniz etkili kar yağışları pazartesi gecesinden itibaren başlıyor ve bu kar yağışları artarak, etkisini arttırarak perşembe sabahına kadar ara ara zaman zaman çok yoğun olacak şekilde devam edecek. Bir siklonumuz daha var ama bu siklon ilki kadar çok sıcak değil. O yüzden hem soğuk havada yerleşmiş olacağından kar yağışları yağmura dönmeyecek.
Yağışlar molalar halinde çok beklemiyoruz. Daha uzun süreli gibi duruyor. O yüzden birikimler de olacak. Sahil kesimlerinde dahi birikimler olacak. Ve az önce dediğimiz gibi bu sefer ikinci siklonda inanılmaz bir yağış dalgası gelecek. O da muhtemelen 8 Şubat'a falan denk gelecek. Evet, görüyorsunuz burada. Buradaki tren dek bantları müthiş. Yani saatte 3-5 santim kar örtüsü bırakacak şekilde bir kar yağışı bekleniyor. Zaten hali hazırda var olan kar örtüsünün üstüne bu yağışta geldiği zaman muazzam kar birikimleri İstanbul'da olacaktır. Şimdi birazdan tablomuza da geçeceğiz. Tablomuzda da zaten benim tahmin tablomda göreceksiniz ne kadar kar beklediğime dair. Çok çok abartmadan yazmaya çalıştım. Tabii biraz <laughs> amatör ruhun verdiği şeyi de kattım ama şimdi birazdan göreceksiniz onu da. Evet, öncelikle İKO'nun yağış tablosuna bakalım. Evet, bu İKO'nun görüyorsunuz ne zamana kadar olan 9 Şubat'a kadar olan yağış tablosu. Buradaki değerleri hem 2,5'la çarpıyorsunuz hem de bu deniz üstünde görülenlerin tamamı aslında İstanbul'un içlerinde olacak. İKON maalesef çözünürlüğü buna göre değil. O yüzden tamamen denizin üstünde gösteriyor yağışları. Mesela geçen seneki hem Ocak sisteminde hem Mart sisteminde her iki vortexte de buna yakın bir tablo sunmuştu ve yine denizin üstündeydi. Sonrasını biliyorsunuz zaten, muazzam kar aldı İstanbul. O sebeple bunu dikkate alın derim. Şimdi benim tabloma geçelim. Evet, benim beklediğim kar miktarları ne zamana kadar? Perşembe sabahına kadar en yüksek görülebilecek kar miktarı Perşembe sabahına kadar olan bu toplam kar miktarı. Görüyorsunuz zaten burada en çok dikkat çeken aslında Çatalca Binkılıç tarafları, Karacaköy. Buralarda 90 santime yakın kar örtüsü bekliyorum. Onun haricinde Başakşehir'e kadar olan kısımda da 50-70 santim arası bir kar beklentim mevcut. Silivri'nin sahil kesimleri vesaire oralarda 15-30 santim kar birikintileri olabilir. Biraz daha İstanbul'un Boğaz'a yakın kesimlerine geldiğimizde Boğaz'a yakın karasal kesimlerine 40 ile 55 santim arası bir kar beklentim var. İstanbul sahillerinde her iki yakada da 5 ile 15 santim arası yerde kar örtüsü bekliyorum Perşembe sabahına kadar. O yüzden rahatlıkla kar topu oynanabilir diyorum. Bu tahminim mevcut, güncel ve bunun arkasındayım. Anadolu yakasına geçtiğimizde ise Yine Anadolu yakası sahillerinde 5-15 santim arası bir kar beklentim var. Perşembe sabahına kadar buraya dikkat edin. Geri kalan iç karasal bölgelerde 25 ile 45 santim arası kar birikintisi beklentim var. Ümraniye, Çekmeköy, Taşdelen taraflarında ise 60 santime kadar kar birikintileri Ataşehir bu bölgelerde görülebilir. Tabi bununla birlikte buna Çamlıca da dahil 60 santim olabilir. Aynı şekilde Aydos civarları da 60 ile 90 santim arası. Bu tabloya onu eklemedim. Evet, tabloyu eklemedim ama 60 ile 90 santim arası olabilir. Gerçekten çok güzel bir sistem geliyor. Yarın, yani pazartesi belki çok sınırlı olabilir derler ama sonrasında inanılmaz muazzam deniz etkili kar yağışları beklentim var. Umarım haklı çıkarım, yanılmam. Yılların tecrübesi diyelim. O yüzden şimdiden tüm öğrencilere diyelim, herkese hayırlı olsun. Kar severlere, barajlara umarım bollukla gelsin, bereketle gelsin ve büyük bir afet olmasın. Tek dileğimiz o. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.